Değerli takipçilerimiz, yeni bir videoyla hepinize merhaba. Bugün sizlere Balıkesir Edremit Akçay, Akçay'ın tam merkezinde iki artı bir, üç artı bir, dört artı iki, beş artı iki dubleks seçeneklerini göstermeye çalışacağız. Şimdi burayı detaylı bir şekilde sizlere göstermeye çalışıyorum. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Evet değerli takipçilerimiz, burası binamızın girişi. Gördüğünüz gibi gayet güzel ve hoş bir girişimiz var. Burası dediğim gibi Akçay'ın tam merkezinde. Kalan dairelerimizde iki artı bir, üç artı bir, dört artı iki, beş artı iki dubleks seçeneklerimiz var. Şimdi buranın binanın girişini sizlere gösterdim. Yine bakın burası asansörlü bir bina, sıfır bir bina. İçeriye girdik. Şimdi detaylı bir şekilde sizlere daireleri göstermeye çalışayım. Evet değerli takipçilerimiz, şu an iki artı bir kapalı mutfak bir dairenin çekimini sizlere yapacağım. Şöyle dairenin içine girelim. Evet bakın, şöyle içine girdiğimizde çelik kapımız, şu şekilde bir çelik kapımız var. Yine burada üç kapaklı bir vestiyerimiz var. Şu şekilde bir vestiyerimiz var. Güzel bir koridorumuz var. Şöyle devam edelim. Bakın burası salonumuz. Tavanlarda led sistemleri, spot sistemleri hepsi yapılmış durumda. Yine şöyle baktığınızda merkezi uydu sistemi yapılmış. Şöyle devam edelim balkona doğru. Şimdi şöyle burada bir balkonumuz var. Ön cepheye bakıyor. Şu şekilde gördüğünüz gibi gayet güzel bir balkonumuz var. Hem mutfaktan hem de salondan balkona çıkabiliyoruz. Burası salonumuz zaten. Şöyle devam edelim. Bakın yapılan kapılar beyaz tonlarında kapılar takılmış ve siyah tonlarında kapı kolları tercih edilmiş durumda. Yine kullanılan süpürgelikler şöyle gördüğünüz gibi beyaz tonlarında süpürgelikler kullanılmış. Yine şöyle devam edelim. Mutfağımıza gelelim. Bakın burası mutfağımız.
Şu şekilde yine takım olarak ankastre setleri takılmış. Yine fırınları takılmış durumda. Yine ocakta hepsi hazır. Kullanılan malzemeler Beko marka malzemeler tercih edilmiş. Yine şöyle baktığınız zaman mutfak dolaplarının üstüne, alttaki dolaplara ayna koyulmuş üstlerine ve zaten mutfak dolapları şu şekilde gördüğünüz gibi boydan boya komple mutfak dolabı yapılmış. Yine burada merkezi uydu sistemi yine aynı şekilde balkon şeylere, mutfaklara koyulmuş. Şöyle devam edelim. Bakın burada bir odamız var. Burada bir çocuk odamız var. Yine çocuk odasının yanında şöyle gördüğünüz gibi küçük bir çamaşır balkonu dediğimiz bir balkonumuz var. Yine burada bir banyomuz var. Banyomuz burası. Yine bakın şöyle gömme rezervleri yapılmış. Şöyle gördüğünüz gibi duş alanımız. Yine kullanılan malzemeler şöyle göstereyim. Vitra'nın malzemeleri tercih edilmiş. Yine siyah duşakabinler kullanılmış. Yine makine yeri burada zaten. Termosifon iş yerleri burada. Banyo dolaplarımız da bu şekilde. Şimdi burada bir yatak odamız var. Camlarda yine panjur sistemleri, otomatik panjur sistemleri takılmış durumda. Yine bakın burada yatak odasının içerisinde bir adet ebeveyn banyomuz mevcut. Banyomuzu sizlere şimdi şöyle detaylı bir şekilde göstermeye çalışayım. Şöyle gördüğünüz gibi burası da ebeveyn banyosu. Yine bakın şöyle kapattığınız zaman dolap gibi duruyor. Şu şekilde dolap gibi duruyor ve içerisinde ebeveyn banyosu var. Yine kapıların üstlerine ayna yapılmış, gayet şık ve güzel olmuş. Evet, şimdi burasını gösterdik size. Burası iki artı bir kapalı mutfak, ortalama doksan metrekare civarında bir daire seçeneğimiz. Şimdi sizlere diğer bir seçeneği göstereyim. Değerli takipçilerimiz, bir de iki artı bir açık mutfak. Yani mutfakla salon bir arada olan dairenin çekimini sizlere yapayım. Bundan da bir iki tane kaldı. Onu da detaylı bir şekilde sizlere göstereyim. Ondan sonra dublekslere geçmek istiyorum. Bakın burada şu şekilde bir banyomuz var. Yani kullanılan malzemeler Her dairede aynı fakat neyi farklı? İşte mutfağıyla salonu bir arada bazılarının, bazılarının mutfağı ayrı. Yani hangi seçeneği isterseniz onu tercih edebilirsiniz. Bakın hemen içeriye giriyoruz. Girdiğimizde kapının arkasında iki kapaklı bir vestiyer var. Şu şekilde. Burası salonumuz. Burada bir çocuk odası var. Hemen yan tarafında yatak odası var. Bunun içerisinde tabii ki ebeveyn banyosu mevcut değil. Bakın burası şöyle yatak odası. Bu da ortalama yetmiş metrekare civarında iki artı bir ayrı mutfak bir daire. Yine bakın burada bir balkonumuz var. Bunun da balkonu gerçekten büyükmüş. Bakın balkonu sizlere böyle boydan boya göstermeye çalışayım. Şu şekilde bir balkonumuz var. Hem salondan hem de yatak odasından balkona çıkabiliyoruz. Burası yatak odamızdı. Bakın burada bir tane çocuk odamız var. Yine şöyle devam edelim. Burası da salonla mutfak bir arada dizayn edilmiş Amerikan mutfak dediğimiz bir seçenek. Bakın şu şekilde mutfakla salon bir arada. Şuraya televizyon için ünite bırakılmış. Televizyonunuzu oraya koyuyorsunuz. Şöyle bir tane L koltuk buraya koyabilirsiniz. Zaten balkonu da yeterince büyük. Balkonu cam balkonlarla kapatıp masanızı da oraya çok rahat bir şekilde koyabilirsiniz. Evet, burada da yine bakın yine burada bulaşık makinesi, takım olarak ankastre setleri hepsi takılmış durumda. Dolaplarımızda zaten görüyorsunuz gayet şık ve güzel bırakılmış. Yine bakın buradan sürgülü bir kapımız var. Kapımızı açıyoruz. Açtığımızda hemen balkona çıkıyorsunuz. Dediğim gibi kullanışlı bir balkonumuz var. Şu şekilde. Evet değerli takipçilerimiz, şimdi size üç artı bir bir daire seçeneğini göstereceğim. Evet, şimdi bakın Bu da ara kattaki koridorumuz. Girişin bir üstü burası. Şöyle gördüğünüz gibi tavanlarda spot sistemleri, led sistemleri hepsi yapılmış. Evet değerli takipçilerimiz, şimdi burası da üç artı bir ara kat ön cepheye bakan bir daire seçeneğimiz. Burada da yine çok fazla alternatiflerimiz kalmadı. Onu da belirteyim. Şu an iki üç tane üç artı bir seçeneğimiz var. Evet, içeriye girdik. Girdiğimizde şöyle bakın, gayet güzel, hoş bir koridor. Yine uzun bir koridor karşımıza çıktı. Bakın şuradan da göstereyim. Hemen içeriye girdiğinizde bakın şuradan içeriye giriyoruz. Girdiğimizde çelik kapımız burası. Yine burada dört kapaklı bir vestiyer yapılmış. Şöyle içini de sizlere göstermeye çalışayım. Bakın şu şekilde bir vestiyer yapılmış. Yine burada aynı şekilde şöyle ayakkabı koymak için alanlar bırakılmış durumda. Burası üç artı bir ortalama yüz yirmi metrekare civarında bir daire. Şimdi burada yatak odamız var. Yatak odasına girmeden önce bakın görüntülü konuşma sistemleri hepsi yapılmış durumda. Bakın burada bir yatak odası var. Yine yatak odasının içerisinde aynı ebeveyn banyosu yapılmış durumda. Burası hemen hemen yüzde doksan beşi tamamlandı. Yine ufak tefek eksikleri var. Onları da tamamen bitirip size teslim edecekler. Bakın yine burada bir ebeveyn banyomuz var. Yatak odasının içerisinde yazlık bölgelerde aranan güzel bir sistem. Yine şöyle devam edelim. Bakın burada bir çocuk odası var. Şöyle gördüğünüz gibi. Burada banyomuz. Bakın burada bir banyomuz var. Yine gömme rezervler yapılmış. Şu şekilde. Yine bakın burada bu şekilde bir dolap yapılmış. Şöyle makine yeri burada, üstünde yine termosifon için yer bırakılmış ve yine derinlemesine bir alan bırakılmış. Fazlalık eşyalarınızı buraya bırakabilirsiniz. Yine burada bir odamız var. Şu şekilde.
bir odamız var. Yine şöyle salona geçelim. Bakın şu an biraz güneş geliyor buraya. Şöyle göstermeye çalışayım. Burada bir salonumuz var. Yine tavanlarda spot sistemleri, led sistemleri, lambalarına kadar, avizelerine kadar hepsi bırakılmış durumda. Yine bakın burada bir balkonumuz var. Biraz güneş vurduğu için karanlık çıkarsa şimdiden özür diliyorum sizden. Burada bir balkonumuz var. Şu şekilde bir balkonumuz var. Şöyle devam edelim. Yine balkondan mutfağa geçiyoruz. Bakın burası da mutfağımız. Şu şekilde bir mutfağımız var. Yine tavanlarda dediğim gibi led sistemleri falan hepsi yapılmış durumda. Şöyle baktığınız zaman yine burada çamaşır, e, bulaşık makinesine kadar hepsi koyulmuş durumda. Yine şu şekilde göstermeye çalışayım sizlere. Yine burada ankastre setleri dediğim gibi takım olarak takılmış. Ekstradan da yine fırını da ısıtıcı da koyulmuş durumda. Evet değerli takipçilerimiz, şimdi iki artı bir kapalı mutfak, üç artı bir ayrı mutfak seçeneklerini sizlere sunduk. Şimdi şöyle geçelim, bir de size diğer seçenekleri de göstermeye çalışayım. Şimdi video çok uzun olmaması için sizlere bu videoda iki artı bir kapalı mutfak, üç artı bir kapalı mutfak yani ayrı mutfak seçeneklerini gösterdim. Bundan sonraki videomuzda size dubleks ve yani dört artı iki dubleks ve beş artı iki dubleks seçeneklerini göstereceğim. Bizi izlediğiniz için hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. Farklı bir videoda görüşmek üzere diyorum. Herkese şimdiden iyi seyirler diliyorum.